Suudi Arabistan'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size Arabistan'da ve bazı Avrupa ülkelerindeki priz sorunsalını göstereceğim. Şimdi öncelikle göstereyim arkadaşlar. Bakın e, Arabistan'daki prizler bu şekilde. Yani bir tane üstte iki tane altta giriş var ve altta girişler böyle kapalı. Buraya açmadan prizi takamıyorsunuz ki e, buradaki üçlü fiş bu şekilde. Şimdi bizim de standart şarj aletimiz bildiğiniz gibi bu şekilde. Şimdi burada e, burayı açmak için, alt tarafı açmak için şöyle bir tane ahşap çubuk var arkadaşlar. Yani daha doğrusu ben bunu çay kaşığı çubuğunu kırdım ve bunu şuraya şuraya takmanız gerekiyor. Bakın buraya taktığınız zaman şöyle bastırarak gördüğünüz gibi buradaki delikler açılmış oluyor. Bakın bunu çıkardığınızda şöyle göstereyim. Burası kapalı oluyor. Ahşap çubuğu buraya yerine taktığınız zaman burası şöyle biraz bastıralım. Açılıyor ve bizim standart bildiğimiz ikili girişli şarj aletimiz buraya şöyle ittirdiğiniz zaman şöyle biraz ittirelim. Bakın rahatlıkla oturdu ve şu anda kullanıma hazır bir şekilde. Şöyle çalışıp çalışmadığını görün diye de önce şöyle göstereyim. Bakın takılı, yanında yaka mikrofonumu getirdim. Şu an gerçi bunun şarjı bayağı bir var ama yine göstereyim ben size. Şöyle takalım ve bakın gördüğünüz gibi şarj ediyor. Evet arkadaşlar, çalışmasında bir sorun yok. Yani sadece şu üst tarafa bir tane ahşap çubuk takarak sistemi kandırabilirsiniz. Bununla ilgili aslında bir gün önce de kanalıma bir tane short video atmıştım ve e, şarj aletini oraya takmadım diye bana sahtekarsın e, diye suçlama yaptılar. Çünkü şöyle göstereyim tekrardan. Şimdi burası biraz dar arkadaşlar. E, dolayısıyla bizim bendeki şarj aletinin uçları buraya tam olarak böyle e, kolayca girmiyor. Yani tam böyle kenarında dayanıyor. E, biraz esnemesi gerekiyor. Şöyle biraz kuvvetlice ittirince bakın dibine kadar oturmuş durumda. Şöyle size göstereyim yakından da. Yani e, en iyi çözüm bu. En pratik çözüm bu. Bir tane standart ahşap çubuğu çok rahat şuraya takarsanız, yani e, bunu çay kaşığı çubuğunu ikiye kırarak da yapabilirsiniz. Bazı Avrupa ülkelerine gittiğiniz zaman bu şekilde üçlü prizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Yanınızda şarj aleti yoksa bir tane satın almanız gerekiyor. Hani bence de birkaç gün kalacaksanız yeni bir şarj aletine gerek yok. Bu şekilde ahşap bir çubukla basitçe bir çözüm üretebilirsiniz. Bilmeyeniniz varsa bu da bilgidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.